Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 17 Eylül'e kadar geçerli ürünlerde ilk sırada Binvezir'den klasik inek peyniri var. 400 gramlık kutu 99,50. Pervin'den de tereyağı 350 gramlık kozalak 99 lira. Eyüp Sabri Tuncer sıvı sabun var. Doğal zeytinyağlı 750 mililitrelik şişe 59,75. Ülker Petibör bisküvi çeşitleri indirimde olacak 450 gramlık seçenekler 34,50. Efsane Yasemin kokulu pirinç 1 kilogram 40,50. Colgate'ten tekli diş fırçası çeşitleri 37 lira. Efsane markasından buğday unu var 5 kilogramlık 74,50. Emotion ya da Blade markalarından deodorant çeşitleri 83,50. Yine Colgate'ten diş macunu çeşitleri de indirimde olacak 50 mililitrelik seçenekler 37 lira. Torku ayran var 2 litrelik şişe 56 lira. Aknaz'dan tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogramlık kutu 139 lira. Süzme çam balı var Kozan Kooperatifinden 460 gram 79,50. Doktor Oetker krem şanti 150 gram 48,50. Bol Bol markasından acılı ya da acısız ketçap çeşitleri 1 kilogram her biri 34,75. Yine Doktor Oetker'den kakaolu puding 196 gramlık paket 27,25. Aks yüzey temizleyici çeşitleri var 1,5 litrelik şişeler 35,75. Emin Evlik dana sucuk 400 gramlık kutusunda 169 lira. Dürüm çiğ köfte 180 gramlık paket 14 lira. Bol Bol marka sos çeşitleri var. Ranch sos, acı biber, hamburger sosu gibi. Ne alırsan 19,75. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Eker'den ayran 1,5 litrelik şişe 49 lira. İçim ayran da var 1,5 litrelik 39 lira. Lezzethane tepsi böreği çeşitleri 650 gram her biri 49 lira. Mr. Green'den mikrofiber cam bezi var ikili paket 26,50. Bol Bol marka mayonez 840 gram 56,50. Yağlı gevrek olacak 500 gramlık kutu 49,50. Dost'tan yarım yağlı süt 1 litrelik kutular 22,75. İçim İçimino kakaolu meyveli süt çeşitleri 180 mililitre 10,50. Çıtır tavuk burger var 180 gram 25,75. Falım sakız çeşitleri 21 gramlık seçenekler 16 lira. Çıtır tavuk burger olacak Dardanel'den 180 gram 25,75.
Danone Suprix çilek aromalı yoğurt çeşitleri 90 gram 24,50. High Life bisküvi dörtlü paket 27 lira. Kadınlar için atlet çeşitleri var Comfort Family'den 50 lira. Süsse susamlı bisküvi dörtlü paket 27,50. Kakaolu ve meyveli süt çeşitleri Sek markasından 9,75. Pınar Kido kakaolu ve meyveli süt çeşitleri de var 10,50. Bim bu hafta bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.